Paralel kenarda köşegenler birbirini ortalar. Yani O noktası köşegenlerin kesişme noktası ise O A ile O C birbirine eşittir. O A ile O C birbirine eşittir. O B ile de O D birbirine eşittir. Şimdi bu eşitlikleri ispatlamaya çalışalım arkadaşlar. D C ile A B paralel olduğundan, paralel kenarda biliyoruz karşılıklı kenarlar paraleldir. Aynı zamanda karşılıklı kenarların uzunlukları da eşit. Yani A birim, A birim, B birim, B birim yazabilirsiniz. Ee, paralellikten dolayı, D C'nin A B'ye paralelliğinden dolayı D C A alfa alınırsa C A B de alfa olur. C D B açısı teta alınırsa D B A açısı da teta olur. Zaten ters açılar birbirine eşittir. O halde açıları eşit olan bu üçgenlerin başlangıçta birbirine benzer olduğu söylenir. Aynı zamanda yani D C O üçgeni ile D C O üçgeni ile B A O üçgeninin benzer olduğunu söyleyebiliyoruz. Aynı zamanda D O O B'ye eşit olduğundan bu üçgenler eş üçgenlerdir arkadaşlar. Eş üçgen olduklarından D O B O'ya eşit, C O da A O'ya eşittir. O halde köşegenlerin birbirini ortaladıkları bu eşitliklerden görülmektedir arkadaşlar. İspatımız bu şekildedir.